Türkiye'de bir turnusol kağıdı vazifesini gören süreci beraber yaşadık. Bir imtihan gecesiydi. Siyasetçi, akademisyen, basın mensubu, iş adamı, herkesin tabiri caizse bir kez daha yüzünü, tarafını görmüş olduk. Kimin kimin yanında olduğunu, kimin milletin değerleriyle, başarısıyla mutlu olup mutsuz olduğunu bir kez daha görmüş olduk. Dolar alma fırsatı bu akşam diyenlerle kendi doları olmadığı halde ülkesinin ekonomisinin olumlu adım atmasından dolayı ağlayan, mutlu olan, sokağa çıkan insanları gördük. Sayın konuşmacının da ülkemizin ekonomik büyümesinden hiçbir keyfi olmadığını, olmayacağını üzülerek gördük. Kur riski azalmıştır. Ülkemiz yeni bir sürece girmiştir. Paradigma değişmiştir. Bundan sonra alt gelir grubu diye ifade ettiğimiz vatandaşlarımızın daha rahat edeceği, onlara yük olmak bir tarafa, onların daha da olumlu anlamda etkileneceği bir sürece girdik. Türk parası değerleniyor. Türkiye'yi seven herkes de bundan mutlu olmak durumunda. Biz yirmi yıldan beri her türlü önemli engeli, büyük engeli milletimizin desteğiyle sabırla aşma imkanı bulduk. Seçim oldu, bu insanlar bize oy verdi. Ekonomik sorun oldu, sabretti. Darbe girişimi oldu, can verdi. Biz de bu millete yanlış yapmadık. Bu millete omuz omuza her türlü sorunu aştığımız gibi bu sorunu da size rağmen aşacağımızı ifade ediyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.